Lokasyonları muazzam. İç mimarları tarafından yapılan tasarımlar çok çok iyi. Kullanılan malzemeler, işçilikler hepsi birinci sınıf üst düzey. Dubai Hills Estate bölgesinde bulunan Ellington House'daki 2+1 örnek dairemi sizlere göstermek istiyorum. Önce mutfağımızdan başlıyoruz. 2+1 örnek dairemiz 140 metrekare kullanım alanı var. Bu komple mermer. Mermerimiz de çok özel. Hanımların en çok kullandığı burada gördüğünüz lavabomuz yine oldukça kullanışlı. Burada buzdolabımız mevcut. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Alt tarafta derin dondurucu buzdolabı. Dolaplarımızın hepsi MDF birinci sınıf kalite. Evet, Dubai'de yatırım yapmak istiyorsunuz ama kafanız çok karışık. Kafanızın karışmasına gerek yok. Emlakyap Global ailesi olarak sizlere Dubai'deki en güvenilir projeleri gezdirip bütçenize en uygun daireleri buluyoruz ve uygun ödeme koşullarıyla sizi Dubai'de bir gayrimenkul sahibi yapıyoruz. Salonumuz oldukça geniş. Burada yine kullanılan malzemeler, detaylar muazzam. Buradaki eşyaların hepsi gördüğünüz gibi eşyalarıyla birlikte teslim ediliyor. Ailenizde kalabilirsiniz ya da yatırım yapmak istiyorsanız da yatırıma da çok uygun. Burada yine misafir lavabomuz var. Burada bir adet misafir ve çocuk yatak odamız var. Burada bir küvetli tuvaletimizi ve duşumuzu görüyorsunuz. İklimlendirme yine muazzam. Buradaki yatak odamız yine harika. Balkon bölümüne geçebilirsiniz. Burası diğer tarafın balkonu ayırıyor. Burası da ebeveyn yatak odası. Yine oldukça kullanışlı. Metrekaresi çok geniş. Tavan yüksekliği 3.20 metre. Burası ebeveyn banyosu, çamaşır odası. Öyle biçimde büyük ki hem depo yapabilirsiniz hem kiler gibi kullanabilirsiniz. Yine burada bir adet çalışma odamız var. Hem çalışma odası gibi hem de misafir odası gibi kullanabilirsiniz. Emlakyap Global ailesi olarak Dubai'de gezilerimize devam ediyoruz. Sizleri en doğru lokasyonlardaki en iyi projelerle buluşturuyor. Yatırımlarınıza düzgün, doğru ve hızlı kazançlı yön veriyoruz.